Bana sadece ayak tut. Ayağını koysana. Kayıyor ayak. Heh. İstediğim o. Başka bir şey istemiyorum. Çünkü kayma yapıyor. Herkes bir şey yedi mi?
Yedik hocam.
Vallahi burada fazla yemek seçeneğimiz yok maalesef. Biz de aç kalıyoruz <laughs> bazen.
Biz caminin orada Mevlana'ya indik hocam.
Sadece kahve içemedik.
Çok güzeldi.
Ha?
Caminin orada Mevlana.
Ha, orası güzel.
Oraya indik.
Ben dedim hani kaybolursunuz diye göndermedim oraya sizi. Mevlana güzel canım. Oranın çorbası da güzel. Şey abla bu modelleri değil mi sen şey yapıyordun? Dedin ya ben kapanırsam böyle bir şey yaparım.
Hı hı. Şal.
<laughs> Ben kendi başımdakini hep kendim böyle 2 dakikada yapıyorum.
Siz onunla bütünleşmişsiniz artık.
Yok, ben her türlü bağlıyorum.
Böyle
Çapraz drape yapıyordum. Diyorlar da hazır şal mı?
yüzüne yani çok yakışıyor bence.
Ya ben şey sevmiyorum. Türban arkadan da rahat oluyor da ben salonda bütün gün açık çalışıyorum. Kapalı değilim ben. Ben açığım yani. Müşteri sosyal medyada beni kapalı görünce diyorlar niye kapalısın? Beni açık biliyorlar. Kapalı olduğumu bilmiyorlar. Ben de diyorum sosyal medyada kapatıyorum <laughs> başımı.
Normal hayatta açık mısınız hocam?
Yo, dışarıda kapatıyorum. Evde açığım.
Dükkan içi açıksınız değil mi? Dükkan içi.
Dükkan içi açığım. Dükkanda hiçbir zaman kapalı çalışmam ben. Çalışamıyorum da yani. Şununla da şekil kapatabiliriz. Buraya kılçık atıyoruz tabii ki.
Tek şaldan.
Evet. Tek şalda ne yapabiliriz diye. Hani yapılır, her şey yapılır. Yapılmaz diye bir şey yok. Yeter ki yapmak isteyin. Şimdi bir tane daha göstereceğim.
Şunu şu şekil getirip arkayı düzleyip şunu da buraya şöyle de aksesuarla da şey yapabilirsiniz. Veya şu şekil
Şapkı
yapabilirsiniz. Likralı tülden herkes aldı değil mi kızlar?
Hı hı.
Bulamayan var mı?
Hocam ben hayal
Bende yok hocam.
Ne yok sende?
Likralı.
Hayal tül aldı. Tamam, sıkıntı yok. Hayal tülden de çalışalım. Hayal tül kaç metre aldınız ama?
3 söylediniz
4 yazdı.
Sadece
4 yazmış.
hocam.
4 metre mi?
Yok, 3 ayrı 4 ayrı.
Tamam. Çünkü hayal tülü farklı keseceğiz. Öbür bozuk drape için olanı farklı kesmemiz lazım, o yüzden.
Yani 4 metre hayal tül, 3 metre likralı tül diye yazmıştınız.
Evet, istedim. Yumuşak tüldü.
Heh, tamam.
Yumuşak dediğim zaman da anlamıyorlar. Likralı deyince bazı kumaşçılar daha iyi anlıyor. Bazıları da hiç bilmiyor.
Valla sorduğumda bilmiyorum o nasıl dediler hocam ilk.
O yüzden ben resim istemiştim hocam.
Kumaşçılar resim gösterdin mi?
Evet.
Ne?
Gösterdim, sonra bulduk.
O adını ne dedi? Nasıl bilmiyor? Adı odur. Başka adı yok çünkü onun.
Bilmiyorum, bizim orada kumaş sokağı var da birçoğunda yoktu.
Ha. Kumaşçı belki adını bilmiyordur.
Hayal tülün kalını dediler. Hocam.
Evet, bunu ve bakayım değişik bir bayan modelli. Yanlardan alıp oraya koyacağım.
Bunda kenarları mutlaka iyi iğnelememiz lazım. Çünkü kayıyor, atıyor. O yüzden tuttuğum yerde iğnelemedim mi atar.
Öyle mi? Hı.
Şimdi buradaki iğneyi almam lazım.
Hocam bu modeli hangi kumaşlarla yapsak daha iyi?
Şifon kumaşla yapılır bu. Hayal tülden de aynısını yapabilirsiniz. Hayal tülden de yapmıştım, güzel duruyor. Şişkin duruyor, böyle 3D boyutlu gibi duruyor.
Ben sana dersin.
Bir salla Allah.
Sıkıntı yok.
Eyvah. Boncuk arkası şey gelmiş. 3 tane iğne birden geldi. Aynadan baktığın zaman daha şey durur. Ben şimdi aynayı göremediğim için öylesine gidiyorum. Türban yaparken mutlaka aynayla çalışın.
Türkçe bilmiyorum.
İşin yoksa uğraş. Kapatma yine aynıdır.
Şu ince taşlar nerede?
Ama değişik model.
Hocam çok istenmiyor galiba model, değil mi? İsteniyor mu?
Ben yapıyorum. Bir tarafına bu şekil, bir tarafına hani yaptım ya bir tane çapraz, bir tarafına sadece bir tane ondan. İstiyorlar yani.
Ben yaptım.
Ya yaşadığın semte göre de değişiyor. Eğer zaten genelde türbanı kimler çok istiyor? Daha doğu bölgesi işte düğüne gidecek. Diyorsun ki işte neyin evleniyor? İşte kocamın dayısının oğlu, bilmem neyin teyzesinin oğlu.
Yazma geldi.
Valla. Gelip türban yapıyor. Sizde de olmuyor mu?
Oluyor tabii.
Evet. Hayal tüllere geçeceğiz. Anladınız değil mi? Tek şaldan. Eğer çalışmak istiyorsanız vereyim birer tane şal çalışın. Yok çalışmak istemiyorsanız hayal tüllere geçeceğiz.
Zamanımız olursa yaparız hocam. Önce onu hayatını yapalım sonra.
Ha? Fark etmez, zaman var. Hı, olur. Nasıl isterseniz. Hani bugün buraya öğrenmeye geldiniz. Her şeyi de görün.
Tamam mı geçtim?
Ondan yapmak istemiyorum ben hocam.
Tamam.
Ne yapalım?